Evet arkadaşlar, bugün hepinize merhabalar. Bugün yeni bir Steal a Brainrot, yani bir Brainrot çalma oyunundan hepinize merhabalar. Evet, biraz kasıyor yine internet yüzünden, özür dileriz. Şuraya şuraya gidelim. Evet, gördüğünüz gibi bir sürü paramız var. Çevrim dışıyken hayvan gibi para üretmişler. Ve beni sevindiriyor. Açıkçası sevindirdi. altı milyon paramızla başladık o videoyu, ilk kez bu kadar pahalı ilk parayla başladık. Hemen aletlerimizi alalım. Zaten bazı aletlerimiz gelmiş otomatikmen. Abi polis makinesine gittik. Ve yeni güncelleme yarın saat on ikide, yani yarın yeni güncelleme ile oynayacağız, haberiniz olsun. Yanlış yere geldik. Yarın yeni güncelleme ile oynayacağız, haberiniz olsun. Yeni güncelleme yarın videomuzda olacak. Uf, yeni güncelleme hakkında çok heyecanlıyım. on dördüncü Rebirth gelecek. O yüzden bugün Rebirth atmamız şart. Elimine söyle atladım. yetmiş beş metre tutma tabancası alalım. Tamam. altı milyonumuz var. Bu milyonu biraz sıkıntılı kullanmamalıyız. Çünkü otuz beş milyon istiyor. Sadece istediğimiz brainrotların gelmesini beklemeliyiz. Çalabilir miyim? <gasps> Hayır ya, az kala çalıyordum ya. Az kala, az kala, az kala. Ya neyse. Şöyle para toplamaya devam edelim bir yandan. Cidden yani bugün para toplama videosu olacak artık. Rebirth atmamız lazım. Dördüncü Rebirth'teyiz biz. on Rebirth attıktan sonra on Rebirth daha atmalıyız ama çalmak daha kolay olacak. O yüzden bunu beklememiz şart. Şarttı ve artık bekleyeceğiz. Bu dokuz saniye sürüyor. Çok. O görünmez. Bizim istediğimiz pet biz çalmayacağız. Kurtuldum. Da kurtulduk ya. Ne kadar diye kurtulduk. Yani çalabiliriz yalnız. Çalabiliriz. Çalsak iyi olur işte. Yüz adam yüklenmiş. Oha, adam da götürebilirim değil mi? Benim base'im de burada. Aslında bayağı yol var ya orada. Çok fazla yol var. Böyle bunu atarak yani zor. Allah. Ben bunu atarak zar zor geldim bizim base'e yani. Tamamdır. Oo, Rainbow. Bunu mu alsam, şunu mu alsam bilemedim. Rainbow'u alacağım ya sanırım.
Ya ölmüş ya. Sıfırlamış karakterinde. Olmadı. Ha, neyse. Ama benim elimden bir şey çalıştı. Ken geldi mi? Kardeşsin. Şu altın. Otomatik mi kaldı? Altın altın alıp duruyorsun. Altın almak istemiyorum kardeşim. Altın otomatik değilse kapatayım. Evet, altın otomatik aldım. Kapatayım. Ve dokuz bin öğretmiş. yetmiş yedi bin öğretmiş. Of, istediğimizin de uuu bombardino krokodil adam oluyor. Zengin çıktı. Bunlar da vurup vurup duruyor. Bonek Gambala var. Cappuccino Assassino var. Ne yapalım ya? Hadi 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 hadi. Koltuğ Bonek Gambalabu. Pipi Kiwi. Team Cheese. Tung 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 sahur. Frilla frulla frulla frilla. Boneka Ambalabu. Salami penguen hem de altın. Güzel de alamayız. Şimdi oldu. Benim internet biraz çöktü. Ne bilmiyorum. Bu ne diyor ya? Neyse boş ver. Şu katında. Ben bir reset çekeyim. Ee, en iyisi ben server değiştirip geleyim. Evet, yeni server'a gidip geldim. Umarım buranın interneti daha iyidir. Umarım. Ve çevrim dışıyken biri çok iyi üretiyorlar ya. dokuz bin üretmiş mesela çevrim dışıyken sadece on dakika. Bir dakika. dört dakika sonra en büyük hem de efsanevi. Aa, kaktüs alamam. Keşke onu alsaydık biraz olurdu benim. Zaten değil diye almamıştım. Bir tane var. Tamam. Sadece şunu alacağım. Elmas tokat alacağım. Bakacağım. Şunu.
Yok oğlum, ne oluyor? Sıfırla ya. Neyse devam edelim. kırk bir. yirmi dokuz. altı milyonum var, hadi devam. Abi buraya yanımdaki adamda bir lava, bir tane lava var üstüne adamda. Nerede? Hadi ya. Ya. Oo, bunların Sevkadabra var. Ya niye herkese Sevkadabra var ya? Bunda da, bunda da var. Serverda bir tek bende Sevkadabra yok. Kafayı yiyeceğim. Herkese Sevkadabra var. Zenginde de var. Fakirde de var. Herkes zengin çıktı ya. Legendary. Legendary. altı milyon param var. Bir tane Lucky Block patlatıyorum. Senin bir tek ben alırım var. Her türlüsünü alırım ben. Lucky Block. Neyse. Hadi. Bir tane Legendary patlatıyoruz. Güzel olacaktı ya. Çok güzel oluyor. Sigma boy. Bomba gambara. Penguen kokusu ile Saklamaz. Bir de bunları ben de zengin ya. Nasıl yapacağız ya? Herkes zengin. E biz mi fakir kaldık ya? Kapatalım, zaten bizden kimse kal kalmıyor ama kapatalım yine de. yedi milyon param oldu. Kafayı yiyeceğim ya. Param var mı? Hala hiçbir şey alamam. Görünmezlik pelerini olsun daha iyi olacak da. Endekse bakalım daha neler aldık kendimiz. Zaten Nadirleri aldık. Hiç olanları almışız nadirlerden.
Koltuğum hiç yok bende. Standart. Secret gelecek de secret. Çok zor ya secret. Geldi mi bir tek? yirmi dokuz saniye. Pardon Legendary. yirmi dokuz saniye sonra gelecekmiş. Şöyle baktım, yedi milyonum var. Legendary çok güzel bir Legendary. Hadi. Hadi on dört. O önce mitik gelecek. O yüzden herkes buraya yüklenecek. Herkes mitik yüklenecek. Çok güzel bir mitik gelmez yani. Benim almadığım ve iyi para etmeyen. Almayacağım doğrusu. Her şeyi alabilirim ben sonra. Yani mitik olarak Rico Camelo geldi. Legend Questing geldi. Rico Camelo aslında iyi de. yüz elli bin yani. Pahalı. Alsam mı? Rico Camelo oldu. Oha onun onu saplan öyle. Oh, uzaya uçtu. Adamda bayağı şey varmış ha. O ne oluyor? Mitik mi patlatıyor herkes? Mitikler mi patlatıyor? Ne oluyor ya? Abim biz bu Sefkadabra'yı bulamayacağız. Bir şey diyeyim mi? Yok ya. Bulmamız çok zor. Legendary, legendary, güzel. Legendary. Ellemeyin. Ellemeyin. O adam büyümüş. Ağla ağla ağla. Of saniye de bir geçiyor. Legendary olması lazım. Çok güzel adam ya. Mitik değil. Hadi şunu da mı alsam? Endekste bundan yok da yok ki. Yoksa para. İstemiyorum da. İndire üç dakika kalmış. yetmiş bir bin yetmiş bir. Abi o. Zenginlik böyle oluyormuş demek ki zengin olmuş. Böyle mi istiyormuş? Seni satacağım ya. Epic. Epic yapıp bu ara. Evet kanka sen de çok bir şey yaramıyorsun artık ya. Bir son. İsmi ya. yüz seksen sekiz mesela. Hayatta. Suna kaldık diyeceksiniz yani. Anında pet alacağım. Sıkıntı yok. Legendary gelsin ya. Bu Legendary de alacağız. Full Legendary ile donatacağız bugün ya. Bugün ilk katı full Legendary ile donatma videosu olacak arkadaşlar. Rebirth de olmayacak. Yani full Legendary yapacağız. İlk katta full Legendary. Değil mi? Legendary. Legendary. Efsane yani direkt efsanevilerde donatacağız.
Hmm. Oğlum çok güzel. Hadi bir, bir efsane daha patlat, iki dakika beklettirme bizi bebeğim ya. Hadi. Bebeğim diyoruz da neyse. Hadi ya abi, hadi hadi. Bak çok güzel efsaneler patlatıyor ama yani. Hep bir K bir K'lık efsaneler patlatıyor. Bunlar da iyidir. yüz on bin yapmış abi. Abi harcadım paranın on katını gel <laughs> verdiler bana, kafayı yiyeceğim. Hmm, bir bakalım. Şu an on bir on bir boyunca. Rainbow Cappuccino Assassino geldi. Alacak var mı? Ben alayım mı? Rainbow ben alırım. Geldi. Benim pandam geldi. Panda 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 panda. Ben alayım. Alamadım. Pandayı almak da ayrı bir zorluk ha. Gelsin panda bana. Çekilin beyler. Oo, harcadık para. Bir milyon falan. Oldu. Evren değiştiriyor. Bir lucky block gel, sonra da alacağız da işte gelmiyor ki. Nasıl? yüz dokuz. Oh. Bir tane daha panda. Aa, bir sürü pandam oldu. Panda zengin oldu. Bir panda daha. İlk katı fullediğimiz dolduruyoruz bebeğim. O yarın bu ara yine Steal a Brainrot gelecek. Normalde yarın çekmeyebilirdim de güncelleme gelecek işte. Güncelleme o günü bulun. <laughs> Saat on ikide gelecek. Geldiği gibi çeker miyim? Büyük ihtimal çekmem. Geldiği gibi akşamları çekerim. Ee, saat duyduğunuz gibi dokuz otuz bir. Çekiyorum yani bu videoyu ve bugün yayınlayacağım. Çoğu kişi izlemeyeceğini biliyorum. Yani dış devletler izlerler <laughs> hemen bir izleyecekler. Lovely geldi de efsane istemiyorum. beş, dört Sef Kadabra, Sef Kadabra. Şey ben va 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 va. O bir Legendary ile donatma operasyonu başladı ya. sekiz milyon yapmalıyım. Ne olsun abi. Abi. Ve sekiz milyon on milyona çıkacağız hadi daha. on milyona çıkarmayız. on milyon. on milyon. Hadi bir Legendary daha. Bir Legendary daha patlat. Bir dakika söyle bakalım. Legendary'ler varsa çalarız. Yani birinden varsa çalarız yani. Mesela burada ne görüyorum böyle? Nasıl?
Benim benim Gideriz. Gideriz. Bir oktopusini mi biri çalıyor, ben de birinden. Neyse ya, benim Blueberry Octopus'un çok değerli değildi. Bu daha değerli. Çünkü Rebirth için lazımdı. Tabii ki de Blueberry Octopus'un daha değerli ama için lazım değildi. Bari parasını toplayayım, dur. Çaldılar. Olsun. Ben de bu abimizden Legendary çaldım. Tabii Blueberry Octopus'un daha değerli ama benim Rebirth için bu lazımdı. Glorbo Fruit da lazım değil mi? Evet. Bu kadar kaldı geriye. Ama zararı uğrattı. Hadi bir Legendary daha patlatıver ya. Patlatmamışlar. Şimdi kadar da çalmak istesem. Çalamadım. yetmiş beş saniye boyunca buradayım. Dokuz zaten. Şunu çalardım bak da. Evet, normal şunu çalardım, gorilla. Velvet'ta. Çalardım. Aferin. Aferin. Adam önden çıkıyor, inanamıyorum. Hadi dur. Görmedi beni, görmedi. Git git git. Görmüş ya. Git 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 git. Yapma. Yapma. Çalmayı belki çalabilirdim ha. Belki ya. Adamda Lucky Block var, Mythic Diamond ya. Aa bir dakika. Ayrıldım, bir dakika hemen geliyorum. Yeniden geldim. Uf, su Legendary'lere bak bebeğim. Su Legendary'lere bak ya. Su, su, su Legendary'lere bak ya. Hepsi ayrı bir güzellik ya. Su Legendary'lere bak, topla topla. Oy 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 oy. dokuz yüz seksen beş. Allah, son bir tane daha Legendary alacağım arkadaşlar. Sonra bitireceğim videoyu.
Öyle. Bir legendary daha kaldı. Sonra videoyu bitireceğim ve videonun başlığını söylüyorum. Birinci katı komple Legendary ile doldurmaya çalışıyoruz. Çalışıyoruz. Rebirth için gereken bir tane peti alıyorum. altı tane Legendary aldım. Biliyorsun. <gasps> Sevkadabra, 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 altın hem de altın hem de hem de altın hem de altın hem de altın abi. Abi al abim, gel gel bana gel bana gel bana gel bana. Abi hem de kırk üç saniye sonra bir tane daha Legendary. What the hell man? Kaç Legendary oldu acaba? Abi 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 sana server ne zengini benim o, o, o adam. Ne zengini ben alabilirdim de. Olmadı. Sana ne kadar var? Ha. on üç bekle, base'imi kapatayım oğlum. Ben de full legendary dolu ya. Bak. Çikolata da legendary <laughs> yapacağız ya. Biz sonunda Save Kadabra'yı bulabildik ya. Çok uğraştık bulmak için de. Son legendary'yi de alacağım. Doğru almayacağım diye son legendary benim. Benim yuvam. <gasps> Orangutan ananın şeyini var. Orang <gasps> Sevkadabra bir tane daha geldi. Olur ne olmaz, yedekte kalsın. Aldım mı ben Sevkadabra'yı? Oğlum Sevkadabra benim kanka. İstediğin kadar uğraşabilirsin, o benim. Tamam alırsın al ya, ben orangutan anasını alacağım bu ara. Orangutan anasını benim. Aa. Aa, orangutan. Aa, orangutan anasını. Orangutan anasını benimdir işte, bu kadar. Bu ne be? Ya o kadar olmuş. Olmaz. Evet, video bu kadardı. Görüşmek üzere. Hepinize bay bay, ama önce Yabası için neler varmış bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı legendary, bir tane mitik de donattık. altı legendary, bir minik. Mitik. Görüşmek üzere hepinize bay bay. Bir dakika, şu paraları da toplayalım da parayı bulalım. Çevremde umarım çok iyi para kazanırız. Çünkü yeni gelen pette. Secret'ta bulursa da almak istiyorum. Şu anda. Şu andan itibaren on bir nokta kırk yedi milyon para var, şaka gibi. otuz beş milyon paraya çeyreğini yakaladık. Evet, bu bile çok iyi bir şey. Şu anda bize en fazla kazandıran tabii ki de padan patatçi bananini, işte panda panda muzu. Şimpanzini bananini üç yüz veriyor. Sonuç bayağı kötüymüş o da. Sevkadabra da yedi yüz elli veriyor. Pardon, orangutan ananasını bir nokta yedi K ne demek, yüz altmış sekiz üretmiş bile.
Aa, on iki milyonum oldu. He, bir tane daha Legendary alayım ya. Alayım hadi videoda. Bir de biraz daha. Blueberry Lolli almam, asla almam. Çok kötü. iki dakika sonraymış ya. Blueberry Lolli mi çıktı cidden? Neyse, iki dakika daha uzatırız biliyoruz. Sıkıntı yok. Umarım Sef Kadabram çalınmaz da. Sef Kadabram çalınmasın da yeter. Hop. Ve İyi, otuz altı var ya. Oğlum, oo, buna bayağı güzel. İnsan. Diyor ki şuradan Robux kap. Şuradan Robux çarp. iki. iki euro ver. Şuradan seksen Robux alıp buna da çak diyor insanlar. Yok işte. Çak diyor, oradan git oradan git en pahalısını al diyor insanlar. Vallahi billahi ya. iki yüz iki bin. En iyi ikinci kat. Bu üç yüz elli bir bin, aradaki farka bak. Aradaki fark işte böyle bir fark. Böyle herkes orangutanın mermisini çalmayı <laughs> peşinde büyük ihtimal. Görmediler daha. Dur gidelim. Hadi bakalım. Bak şimdiden yetmiş üç bin üretmiş abimiz. on dört milyon. Hadi ballerina Blueberry Octopus'ini daha fazla kazandı. Tabii ki Blueberry Octopus, ballerina cappuccino kimse. Ama ikisini de olsun. Niye böyle bir şey yaptı şimdi bu adam? İkisini de alayım mı ya? İkisini de alayım. Blueberry Octopus'ini. Gel. Ballerina cappuccino. Gel, para bol bizde oğlum. Buradan on üç tane Lucky Block alabileceğim paramız var artık. Onu gel. Heh. Ballerina cappuccino, bir tane daha mythic var. Pardon, legendary varsa alabiliriz. Şuna bak, şuna şuna, legendary mit bir mythic. Diğer hepsi legendary ile donattık ya. İnanamıyorum ya. kırk bir bin üretmiş bak. Hepsine sadece üç yüz bin ürettim. Bu adam iki yüz elli kırk bin üretmiş zaten. üç yüz bin üretmiş zaten. Yani iki yüz bin koyduk yani on saniye. kırk iki saniye. Oo. Almayacağım ya. altı yüz elli. Mm-mm. Değmez ya. Hadi gel kalbime hadi ya. Aa, mitik de geliyor. Mitiği de alayım mı ya? Alayım alayım. Güzel bir mitikse tabii yani, böyle iki K, bir buçuk K falan veriyorsa. bir K'nın altında alınıp gelen mitiği ben almam kardeşim. Ne gereği var? Abim gelmek üzere de bir dakika, ben üstüme bakayım. Üstüm açık. Her an. Orangutanın ön için çiğ çiğ olabilir. Çiğ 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 çiğ. Çiğ çiğ olmasın, çiğ çiğ olmasın, çiğ çiğ olmasın. Şuna bak. dört yüz beş bin. dört yüz sekiz bin falan. Allah adam üç yüz on beş bin.
üç yüz doksan yedi kadar da bu arada. Abi. Abi mitik gelecekti lan. Unuttum. Hangi mitik geldi? Al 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 al. Bu benimdir. Kanka aa ya mitiği alamadım. Legendary de gelmiş. Şimpanzini bana ne ne geçiyor? Nokta. Ha benim saplam niye yok bu ara? Bunu fark ettim, benim saplam. Şimpanzini bana ne diyor? Ha. Şimdi bana ne oldu? Adam Novako Saturni Saturnita çalıyor. Oha yani cidden oha. Kilitlendi. Peki. Hadi sana bir baba. yirmi milyon para olduğumuz on yedi milyon olduk. Canım burası en iyilerin deposu. on sekiz milyon. iki milyonum kaldı. Legendary isteriz. Mythic Legendary isteriz. Mythic veya Legendary isteriz. Hadi bebeğim hadi. Bir milyon daha hızlı. Ama para gider. Neyse hadi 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 hadi. Hadi bir milyon olduk bari. Abi açıldı, açıldı biri. Arkasından görmüz var çıkmış. Ulan turbo üç yüz otuz, üç yüz otuz bir mi? Turbo üç yüz on bir mi? Ne onu çalıyor. Değil mi? Çalma bir numarası da. Biz çalmıyoruz kardeşim. Biz Müslüman <laughs> çalamıyoruz diyoruz demiyoruz. Müslümanız diyoruz. Bizde öyle bir kafa var arkadaş. Hadi. Hadi ya biraz daha iyi yok mu ya? Söyle. yirmi milyona taşıyacak bu satır. Bu tasır bu. İnanamıyorum. Bu satır artık taşımalı. Arada olmuş iki yüz elli binlik neredeyse bir fark. Zaten siz toplamanız etmeli ona. Yani inanamıyorum. <gasps> Burası yani altmış bin taşıyamazsa ben abi üç tane aldım altmış bin. Neyse arkadaşlar. Bir dakika. Etkinlik mi başladı? Etkinlik başladıysa döverim diyecektim. Video tam kapanırken yok başlamamış. Misafirin gelmesine daha iki dakika var. Bir şey olursun ama yani gökyüzü karalınca. Neyse görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Cere ne cere siyah. Ee, görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Bye.